Şişmiş yüzlerce batarya. Sizlerin de bataryası bu şekilde olabilir. En önemli sebeplerinden biri orijinal olmayan bataryaların kullanımı, orijinal olmayan şarj cihazları ve de telefonunuza şarj cihazı takılıyken telefonunuzla oynamanızdır. Bu yüzden telefonlarınızın bataryalarının uzun süre gitmesini istiyorsanız telefonunuzu orijinal batarya, orijinal şarj cihazı ve şarja takılıyken kullanmamanızı tavsiye ediyoruz. Diğer hususlardan biri de bataryam şişmiş, patlayabilir mi? Çok korkuyorum. Şişmiş bataryam her an patlayabilir. Telefonunu dışarıya atan, yani korkudan kullanmayan müşterilerimiz var. Kullanabilirsiniz. Milyonda bir olabilecek bir şeydir bu patlamak. Ama şunu söyleyeyim, en önemli hususlardan biri, hiçbir batarya kendiliğinden patlamaz. Belki görmüşsünüzdür, teknik servisler müdahale, yani yetkisi olmayan teknik servisler bataryayı sökerken ya da takarken patlatabiliyorlar. Yani yüzleri yanabilir, vücutlarına zarar gelebilir, eşyalarına, mallara, cihazlara, telefonlara, her şeye zarar gelebilir. Bunun ise tek sebebi telefona bir metalin ya da bir demirin batmasıdır. Telefonunuzun hiçbir şekilde bataryası kendiliğinden patlamaz. Kullanabilirsiniz ama bu telefonunuza zarar verebilir. Değiştirmeniz gerekiyor. Ama telefonunuzu uzun süre kullanmak istiyorsanız bataryanızı değiştirin. Ama batarya hiçbir şekilde patlamaz. Geri dönüşümde olan piliniz olabilir. Normal kullandığınız kumanda pilleri olabilir. Telefonunuzun bataryası olabilir. Uzak tutun, geri dönüşüm kutusuna atın. Çünkü bir demir, bir iğne bataryanıza battığı zaman içerisinde yaptığı şase ve kısa devre ile ısınmaya başlar ve alev alıp <clears throat> çok büyük bir alev alıp o bulunduğu ortama zarar verebilir. Patlama olmaz ama yavaş yavaş büyüyen bir alev haline alır ve o anki konumunda ne varsa hepsine zarar verir. Çok tehlikeli bir durum. O yüzden telefonlarınızın bataryası şiştiğinde tek yapmanız gereken güvenli bir yere bırakmanızdır onu. Demirden ya da herhangi bir metalden uzak tutmanız lazım. Daha sağlıklı ve daha uzun ömürlü telefon ve batarya kullanmak istiyorsanız bizi tercih edin. Size orijinal bataryalarınızı takalım, orijinal şarj cihazlarınızı verelim. Profesyonel bir teknik servis hizmetiyle sizlere güzel bir hizmet sunalım. Tüm yaptığımız işlemlerde garantimiz mevcut. Bizi tercih edip buralara kadar gelmemizi sağlayan herkese de çok teşekkür ederim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.